Meteor, jeneriklik meteor olayını konuşacağız.
Tabii. Evet.
Çok etkileyen bir olay. Evet, hiç uzatmadan başlıyorum abi. Direkt giriyorum.
Başla başla direkt hemen şey yapalım.
Saat 16'da Alanyaspor Göztepe maçı var. Alanyaspor Göztepe eksiklerini sayıyorum. Steven Caulker yok abi. <laughs>
Tamam oğlum. <laughs> Yayındayız lan yavaş.
Salih Uçan yok. Çok önemli bir eksik arkadaşlar. Salih Uçan yok. Göztepe'de Zlatko Tripic yok. Berkan
Kadar futbolcu isimlerini ben okuyayım. <laughs>
Ya Berkan Emir var.
Evet.
Bu Türkçe bunu okuyabiliyor. <laughs> Arkadaşlar Alanyaspor Göztepe maçında Göztepe'nin son 3 maçını galibiyetle tamamladığını görüyoruz. Alanyaspor'da tam tersine 3 maçtır puansız. Ama evinde bambaşka oynayan bir Alanyaspor var ki ben bunu söyledim. Dedim ki Çağdaş Atan dedim. Büyük takımlara geldiği zaman canavar, Anadolu takımlarına geldiği zaman hafife alıyor dedim. Gördük zaten. Karagümrük 2 tane atar dedik.
Doğru.
Öyle bir şey demedik. Karagümrük gol atar dedik. Korner bahisi dedik. O da geldi zaten. Yani Alanyaspor ciddiye almamazlık var ama artık 3 maçtır puansız olduğu için ben Alanyaspor'un Salih gibi önemli bir eksiğine rağmen Alanyaspor'un galibiyetini önereceğim size. Maç sonu 1'in oranı şu an 1.62. 1.5 üstle beraber 1.85 yapıyor ama ben 1.5 riskine girmem. Çünkü Salih Uçan önemli bir orta saha Alanyaspor için.
Ya bu maç bence iddiadan canlıdan alınacak bir maç.
Şöyle önerelim. Bak ben bir kere önden maç sonu 1 alırım.
Ya olabilir. Ben almadım.
Alacağım, ben alacağım. Ama baktınız ki Alanyaspor Göztepe biraz kapanıyor ya da Göztepe bastırıyor, Alanya atamıyor falan filan. Direkt abi hiç uzatmadan korner. Korner bahisini canlıdan oynayacaksanız direkt korner bahisinizi alın. Ya da bir gol olursa mesela örnek veriyorum ilk yarı 20 dakikada 25 dakikada bir gol çıktı.
8.5 üst.
Direkt korner bahisini alın abi. Benim önerim bu olacak.
Mantıklı. Doğru.
Ama en büyük fikrim canlıdan korner diyorum. Normal maç öncesi alacaksanız maç sonu 1 diyorum. Geçiyorum. Senin fikrin yok galiba maçta.
Yok ben bu maçı almadım ya.
Tamam. Diğer bir maçımız yine 16'da Kasımpaşa Trabzonspor var. Kasımpaşa'da önemli bir eksik var. Aytaç Kara.
<laughs> Meteor.
Armin var. Sakat olarak Trabzonspor'da da <laughs> oğlum ya.
Trabzonspor. <laughs> Kalıbından telif yer mi?
Trabzonspor <laughs> yok yemeyiz. Trabzonspor'da da Vitor Hugo ile Kamil Ahmet yok. Abdülkadir Ömür bayağıdır sakat zaten.
O zaten eksik değil artık. <laughs> Lisansını sildiler adamın.
Şimdi abi bir şey anlatacağım. Bir şey anlatacağım. Cumartesi günü biz pazar kuponlarında ben çok güzel bir kupon vermiştim.
Saat.
Giresunspor, Trabzonspor galibiyetlerini önermiştim. Birisi 1.80 oranı, biri 2.50 idi.
Fakat
Onu verdikten sonra arkadaşlar biz video montajını yaparken Trabzon'la Giresun arasına meteor düştü. Saat tam 22.57.
bu detayı oraya eklemeyi unutmuşuz.
Yani ama yani bunun ben Trabzonspor halkını, Trabzonspor'u, Abdullah Avcı'yı hatta evet destek veremediler.
Trabzonspor halkının Trabzon halkının.
Şey yapamadılar. Hamsiler.
<laughs> Oğlum öyle deme, ne yapıyorsun?
Hamsilerle Kanaryalar.
Sana gelip vuracaklar bizi. <laughs>
<laughs> Kanarya. Trabzon'un saygı sevgilerle tabii ki de.
Gururla birlikte.
<laughs> Bak yanımda bir Trabzonsporlu var burnuyla birlikte. <laughs> Yani ama ben şimdi tabii Fenerbahçe maçına da geleceğiz. Bu meteor olayının çok etkilediğini düşünüyorum.
Olabilir. Özellikle futbolcuların üzerinde.
Hakem VAR odasında Cüneyt Çakır'ı da çok etkilemiş bu olay.
Tabii olabilir.
Biliyorsun bizim çifte şansımızı yedi arkadaşlar. Benim birinci bahisim 1-0 çifte şanstı. Ben kuponumda Trabzonspor galibiyetini aldım. Net bir penaltı verilmedi Trabzonspor'un.
Evet.
Fenerbahçe çok iyi oynadı, o ayrı bir şey. Fenerbahçe Uğurcan olmasa ilk yarı zaten işi bitirmişti.
Zaten. Aynen.
Orası ayrı bir şey. Fenerbahçe'yi tebrik ederiz.
3'e 4'e giderdi hatta bu maç yani.
Aynen öyle. Trabzonspor yine bir hayal kırıklığına uğrattı. Ama ben Kasımpaşa maçında Aytaç Kara da yok. Trabzonspor'un yara saracağını düşünüyorum. Maç sonu 2 diyorum ben.
Ben bu maç kuponumu almadım çünkü Trabzonspor'un Fenerbahçe maçında özellikle oynadığı futbolu hiç beğenmedim. Yani sürekli tek bir kişi üzerine oyunu kurmaya çalışıyorlar. Yani geçen Bakasetas'tı değil mi?
Evet.
Mesela onun üzerine kurmaya çalıştılar maçı.
Zaten birkaç maçtır Bakasetas atıyordu golü. Hep 1-0 1-0 gitti.
İşte evet, yani şimdi Bakasetas'taki deyince Fenerbahçe, Trabzonspor etkili olamadı. O yüzden ben bu maçı kuponumu almadım.
Tamam. Maç sonu 2 diyorum arkadaşlar. Biraz daha oranı arttırmak isteyenlere maç sonu 2 ve 4.5 alt öneriyorum. Ben maç sonu 2 ve 4.5 alt alırım diye düşünüyorum. Bakacağım yine. Geçtim. Diğer maçımız saat 19.00'da Fenerbahçe Antalya maçı var.
Çok güzel maç olur.
Şimdi arkadaşlar arkadaş demişti ki Fenerbahçe Antalya maçında ben bu kadar emin konuşmadım. Ben riskli kuponumu aldım. Ama arkadaş sabaha kadar oynansa yenemez dedi. Fenerliler kardeşim bir özür diliyor. Fenerbahçe'den özür diler misin?
Erman Toroğlu gibi konuştuğum için <laughs> bütün Fenerbahçelilerden özür dilerim. Erman Toroğlu'ndan telif yer miyiz? <laughs>
<laughs> Yok kanka yemeyiz. <laughs> Yok yemeyiz. Yani Fenerbahçe'yi yani Fenerbahçe'nin ama ben söyledim videoda söyledim. Dedim ki Fenerbahçe'nin dedim hani ne olacağı belli olmaz dedim. Ben Giresun maçını daha banko görüyordum. Giresun da gitti Meteor'dan dolayı. Ama Pelkas ya da Mesut Özil gibi önemli futbolcuları var. Uzaktan şut çeken oyuncular dedim. Aynen de öyle oldu.
Evet.
Pelkas uzaktan koydu. İşi bitirdi.
Evet.
Yani dediğim gibi oldu yine. Ama ben almadım yani. Oyununu beğenmedim takımını alamıyorum abi. Ama bu maç Fenerbahçe'nin bir gaza geldiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin eksikleri Fenerbahçelileri çok sevindirecek bir sakat var bugün. Mert Hakan Yandaş var abi. Bay Kanser.
Düşmana güven.
<laughs>
Dosta korku.
<laughs> Aynen öyle. Mert Hakan cezalı, Serdar Aziz cezalı, Gustavo şüpheli, sakat şüpheli arası. Caner şüpheli. <laughs> Caner'i biliyorsun. Kadro dışı bıraktı Erol Bulut.
Caner Erkin.
Antalya'nın eksiği yok arkadaşlar Antalyaspor'un. Antalyaspor mükemmel gidiyor. Mükemmel. Ulan sanki galibiyet alıyor gibi konuştum ama bir detay daha söyleyeceğim.
Ama yaptığı olay çok iyi bence.
Abi adamlar maçta geriye çekilmekten, yatmaktan sakatları yok ya. <laughs> Ön plana çıkmaktan heriflerin sakatları yok yani.
<laughs> Adamlar bir otelde yatıyor, bir de maçta yatıyor.
<laughs> Aynen öyle. Vallahi billahi öyle ya. Baksana abi 12 maçta 7 beraberlik 5 galibiyet. Bir de galibiyet de alıyorlar. Geliyorlar bir tane bir tane atıyor, <laughs> kaçıyorlar direkt.
Doğru.
Direkt abi. Böyle hani nasıl diyeyim. Full savunuyor herifler ya. Fenerbahçe'nin işi çok zor. Ama ben Ersun Yanal'dan dolayı bilmiyorum ya.
Ben bu maça 1 dedim.
Fenerbahçe gaza aldı.
Aldı.
Bir hareketlenme olacak.
Aldı, bir de uzaktan vuran oyuncuları var. Ben bu maça MS1 dedim. Antalya'nın çok iyi savunma yaptığını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin bu maçı kaçıracağını da düşünmüyorum yani.
Ben de bu maçta da Antalya'nın yani öyle çok çok gol yemeyeceğini düşündüğüm için Fenerbahçe 1-0 belki 2-0 belki 2-1 öyle bir yani 1-0 bir skor var aklımda ama maç sonu 1 ve 4.5 altı öğreniyorum. 1.58 oranı var. Çünkü maç sonu 1'in oranı çok az. Fenerbahçe gaza geldi yani. Şimdi oturacak da Pelkas artık en ortada oynayacak. Maç sonu 1 ve 4.5 alt diyorum. Doğukan da maç sonu 1 diyor. Geçtim. Danimarka Süper Lig'de var. LNGB'ye. <laughs> Abi çok zor isimler ya. Midtjylland maçı var.
LNGB. LNGB.
Midtjylland maçı var. Arkadaşlar Midtjylland Brøndby'yi yendi. İyi bir derbiyi kazandı.
Ya Miji Tayland bu iddia sektörüne girdiğimizden beri bize kazandırıyor. <laughs> Bizim banko takımımız. Ben gözüm kapalı böyle gözümü kapatırım. Miji Tayland'a basarım kadar.
Bak yine emin konuşuyorsun, yorumda küfür edecekler bu sefer.
Ben kendim için diyorum oğlum. Gözümü kapatıyorum.
Evet.
Babama güvenmem. Miji Tayland'a güvenirim.
İsmet amca izlerse var ya bu videoyu.
Yok oğlum, abone de izlemez. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben Midtjylland maç sonu 2 diyorum. Niye diyorum? Şimdi Midtjylland geçen maç kırmızı kart gördü. Ama ben yine de kazanacağını düşünüyorum. Ev sahibinin 6 maçta 2 mağlubiyet, 1 beraberlik, 3 galibiyeti var.
Evet.
Midtjylland'ın 6 maçta 5 galibiyet, 1 beraberliği var.
Evet.
Derbiyi de kazandığını hatırlatıyorum. Maç sonu 2 diyorum. Geçiyorum. Senin fikrin?
Ben de aynı şey diyorum, aynı.
Aynı fikirdeyiz. Geçtim. Bir maçımız daha var. Brøndby Randers maçı. Brøndby 3 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyetle. Bu bir mağlubiyeti Midtjylland'dan aldı.
Evet, buna da baktım.
Ama Randers'ın da 5 maçta 2 mağlubiyet, 3 beraberliği var. Ben Brøndby'nin de yara saracağını düşünüyorum. Çünkü evinde iyi bir takım.
Ben de evet, evinde oynuyor. İçeride oynadığı için ben kuponumu aldım bu maçı.
Ben de düşüneceğim kuponumda maçı.
Bir de oranı da çok güzel. 1.70 oranı var.
1.60. Şu an 1.70 mi olmuş?
1.70 yazıyor.
Evet. O zaman maç sonucu 1-1.70 oranından ikimiz de öğreniyoruz.
Tamam.
Yani Midtjylland da kazanır, Brøndby de kazanır dedik Danimarka'da.
Aynen.
Geçtim. Premier Lig. Fulham, Tottenham.
Maçı var.
Everton Van.
Aynen. Aynen kardeşim.
Abi hatırlıyor musun? Bir gün tapınakta tandır yapın demiştin, herkes sana gülmüştü.
2 galibiyet, 2 beraberlik, bir mağlubiyeti var. Tottenham toparlandı. Geçen pazar günkü videoda Tottenham Burnley'e 4 tane attı.
Evet.
Güzeldi. Artık Mourinho'nun kaybedecek bir şey olmadığını gösterdi arkadaşlar.
Evet. Ama
Yani hepsini sahaya sürüyor artık. Kozlarının hepsini.
Tottenham'da Türkiye'nin Trabzon'u gibi. Yani ne yapacağı belli olmuyor çok aslında.
Evet, Fulham da kötü top oynamıyor abi.
Evet.
Vallahi çok zevkli top oynuyorlar.
Doğru.
Güzel top oynuyorlar ama yani bu maçı bana sorarsanız hani böyle iki tane, şimdi nasıl diyeyim? Öğrenci kuponu diyeyim. 50 lira param var.
Bizlik kupon.
50 lirası oluyor mu lan öğrencilerin?
Şimdi bende oluyor. <laughs>
<laughs> Tamam, sende oluyor. 50 liram var. İşte 25 lira ideal kupon yaparsın.
Ya benim yaptığım taktik zaten. Bir ideal bir de sürpriz.
Aynen. Bir de sürpriz. Ama sürpriz yarı çeyrek sürpriz. Ben Fulham Tottenham maçında maç sonucu 2 1.72 orandan öğreniyorum ama yarı çeyrek kuponları öğreniyorum bunu. İdeal kuponumu önermiyorum.
Yarı çeyrek kupon bu yeni mi?
Sürpriz aynen kanka. Yarı çeyrek sürpriz.
<laughs> Yarı çeyrek.
Tottenham maçını öneriyorum.
Altın çeyrek.
Maç sonucu 2 1.72'den. Sen ne diyorsun?
Ben Tottenham'ı kuponumu almadım. Ve güvenemediğim için.
Fikrin ne diyorsun?
Ya bu maçı kazanacağını düşünüyorum ama karşılıklı gol vara da basabilirim çünkü.
Değil mi? Bende de ikinci tahmin olarak karşılıklı gol var.
Evet. Çok iyi defans yaptığını düşünmüyorum.
Aynen öyle. Zaten Tottenham yenemezse karşılıklı gol var olacaktır diye düşünüyorum.
<clears throat> Aynen.
Muhtemelen. Geçtim. 23.15'te Liverpool Chelsea maçı var. Of.
Ben bu maça karşılıklı gol var dedim. Oranı da çok kötü değil. 1.60 oranı var.
Diyorsun.
Yani muhtemelen karşılıklı gol olacak çünkü Liverpool evinde oynuyor. Chelsea de çok kötü bir takım değil.
Abi Chelsea'nin son iki maçı berabere, geri kalan hepsi galibiyet.
Evet.
Yeni hocadan <clears throat> beri mükemmel gidiyorlar. 5 maçta Liverpool'un da 5 maçta bir galibiyet, 4 mağlubiyeti var ligde.
Bir tanesi zaten Manchester City.
Ama yine Klopp beni dün rüyama girmiş gibi bir şey oldu. Yani rüyama girmiş değil de beni etkiliyor abi. Beni çekiyor adam.
Amcamın bakkalından sakız. <laughs>
Beni çekiyor. Ben Chelsea'nin oynadığı futbolu da beğenmiyorum. Böyle garip kazanıyorlar ya. Yani çok çelişkili kazanıyorlar. O yüzden arkadaşlar ben yine çeyrek sürpriz kuponumda Liverpool galibiyetini öneriyorum. Doğukan da KG varı öneriyor.
Ben karşılıklı var dedim.
Liverpool'un oranı 1.95. Bence çok güzel oran. Chelsea'nin de 2.65.
Güzel.
Yani 0 da geçiyor ama bilmiyorum. Yok, ben Liverpool alacağım.
Ya ben karşılıklı gol var dedim. Kendi hislerimle böyle içimden gelen bir hisle.
Tamam yavrum. <laughs>
Soda ister misin canım?
Sen al canım. Liverpool galibiyeti, karşılıklı gol var dedi. Evet şimdi tamam, Everton maçı.
Everton maçını söyledim. Ben Everton aldım. Ben Everton West Bromwich'i aldım bir de. Maç sonu 2 dedim. Everton şu an gayet güzel, yani gayet güzel top oynamıyor da istatistiği fena değil. West Bromwich de küme hattında. Yani oradan kurtulmaya çalışıyor ama bir türlü kurtulamıyorlar.
Diagne zaten Allah'a <laughs> emanet.
<laughs> Değil mi? Seni o rahatlatıyor değil mi? Forvet'te Jack olması.
Evet oğlum. <laughs> Adam gol atsa kalenin içinden çıkarıp offside diyorlar. Yani <laughs> öyle bir adam olduğu için ben bu maçta Everton'a maç sonu 2 dedim.
<laughs> Aynen öyle.
1.70 oranı var. Gayet de güzel bir oran.
Mantıklı. Mantıklı ama ben Everton çok lanet bir takım. Yani vallahi yüzüne tükürürüm görsem yani.
<laughs>
Yani
Oğlum telif yiyeceğiz tükürükten. <laughs>
hiç, hiç sevmiyorum abi. Hiç sevmiyorum Everton'ı. O yüzden ben almadım. Kuponlara geçiyorum. Benim ideal kuponum var bir tane arkadaşlar. Alanyaspor maç sonucu 1. Fenerbahçe maç sonucu 1. Kuponum böyle ama ben Brøndby maç sonu 1'i de size bırakıyorum. İsteyen alsın, istemeyen almasın. Ben alabilirim. Ben ilk önce ne yaparım? Bakayım. Ne yaparım arkadaşlar biliyor musunuz? Alanyaspor saat 16'da başlıyor. Fenerbahçe 7'de başlıyor. Ben ikisini ilk önce bir kombin yaparım. Tutarsa oradan bir alırım. Aldıktan sonra alırım o kombini, o kasayı. Gelir burada saat 9'da Fenerbahçe'nin maçı bitiyor, Brøndby başlıyor. Brøndby'ye maç sonucu 1 alırım. En akıllısı. Hiç öyle üçlü almayın.
Mantıklı.
2+1 alın. Yani saat saat gidin.
Aynen.
Brøndby'yi alın geç.
Bizim yaptığımız gibi ya.
Aynen çeyrek sürpriz kuponlara geçiyorum. Trabzonspor maç sonucu 2 dedim. Tottenham maç sonucu 2 dedim. Liverpool maç sonucu 1 dedim. 6-0-4 oranı var. Kuponlarım bu kadar. Doğukan.
Ben bir tane kupon yaptım. Yani çok sürpriz maç bulamadım şahsen.
Yani.
Fenerbahçe'ye maç sonu 1 dedim. Everton'a maç sonu 2 dedim kuponumda. Liverpool Chelsea'ye KG var dedim. Bir de Midtjylland'a maç sonu 2 dedim.
Mantıklı. Mantıklı. Bak ne güzel olmuş. Ben Brøndby almışım. Sen Midtjylland'ı almışsınız. Danimarka Ligi'ni size bırakıyoruz arkadaşlar. Siz de analiz yapın.
5.80 oranı var.
Ya abi ben şunu bir daha söylemek istiyorum. Ya arkadaşlar bakın tanıtım videomuzda da söyledik.
Kamu spotu.
Kimsenin fikriyle kasa basmayın.
Yani kendi analizinizi yapın.
Paranızı harcamayın.
Yani
Arkadaşlar burada şimdi Brøndby'yi gördünüz. Kendiniz de araştırın. Kerem diyorsa bu kesin kazanır. X kişi diyorsa kesin kazanır. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Anladınız mı? Kendiniz de analiz edin. Kendiniz de bir göz atın en azından. Yani benim fikrim bu mesela.
doğru tabii ki.
Yalnız Telegram'daki şu anki grupta da Monaco'dan bir kaldırdık. Monaco'dan bir kaldırdık. Monaco'yu verdik biliyorsun pazar videosunda. O da aklıma geldi şimdi. Arkadaşlar Monaco son dakikalara doğru biraz yükseldi ve oranı da çok fena yükseldi. Direkt canlı bahisten arkadaşlar dedim girin. Kasayı dedim girin. Zaten Monaco ile Atalanta'dan kaldırdı. Pazar günü orta gittik biraz. Çok iyi gidemedik ama Çok büyük maçlarımız gitti. Onu da hatırlatmış olalım. Canlı bahislerimiz de devam edecek. Yakında Telegram grubumuzda, YouTube kanalımızda paylaşacağız.
Tabii.
Telegram grubumuzda da çok iyi gidiyoruz. Tamam. Benim bu kadar.
Benim de bu kadar. Ya zaten genelde canlıdan oynadığımız için yani bunlar
Senin de bu kadar. Yani biz hem maç öncesi alıyoruz hem canlı alıyoruz.
aynen tam garanti kupon, yani bizim için garanti.
İzleyerek de alıyoruz arkadaşlar. Aynen öyle. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bizi desteklemeye devam edin. Birlikte Kazanalım ailesi birlikte büyümeye devam edecek. O zaman ne yapıyoruz? 1, 2, 3. Birlikte kazanalım.
Birlikte kazanalım.